E-ticaret işine başlamadan önce eğitim almanın önemi. E-ticaret işine başlamadan önce eğitim almak, işinizin başarılı olma şansını artırır. Teknik bilgi, pazarlama stratejileri, tedarik zinciri yönetimi, müşteri ilişkileri, güvenlik ve sektör trendleri gibi konularda eğitim, işiniz için gerekli becerileri geliştirmenize yardımcı olur. Bu nedenle e-ticaret kariyerinizde başarıya ulaşmak için eğitime yatırım yapmalısınız. E-ticaret sadece ürünleri satmakla ilgili değildir. Aynı zamanda birçok dinamik faktörü yönetmeyi gerektirir. İşte bu nedenle e-ticaret işine başlamadan önce eğitim almak kritik öneme sahiptir. Eğitim alarak işiniz için güçlü bir temel oluşturabilir ve başarıya giden yolda avantaj elde edebilirsiniz. Teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Daha fazlasını görmek istiyorsanız lütfen abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.